Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yeni icadımızı göstereceğim. Neredeydi lan? Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Bakın, fırlatıyor. Tamamen ben kendim yaptım. Hiç kimse yardım etmedi. Bakın. Kartopu. Bakın. Eşek kaskana. Eşeği şu an öldürüyoruz. Eşek git lan. Git. Öldüreceğiz eşeği. Ya kaçacağız. Neyse arkadaşlar. Şimdi o zaman asıl şeyimize geçelim. Parkur. Nerede başlıyorduk? Şuradan. Tavukları pişirmişim. Hacıya da çarşıya gelmişim. Hadi o zaman başlayalım. Hadi ya, çıkamadım. Tekrardan çıkalım. Ya yapamadım. Arkadaşlar yanımda kimse yok. Hadi ya. Ya olmuyor arkadaşlar, neyse. Biz kendimizi iyi tanıtalım. Zaten ben kafama girdim. Zaten arkadaşlar ben burayı kendim yaptım.
Creeper. Creeper git. Seni istemiyoruz. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey daha göstereceğim. Ben yapmaya çalışmıştım. Az önce arkadaşlar hmm, ne oldu? Tam gösterecektim, öldü. Hmm, İskeletin üzerinde örümcek vardı. Yani iskelet örümceğin üstünde durdu. Dur bakayım, çalışıyor mu? Güzel yapmış. Heh, asıl icadımı burada. Kartopu makinesi yaptım. Beğendiyseniz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videomuzu bitiriyoruz. Eğer daha çok Minecraft serilerini istiyorsanız tabii ki like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, daha çok icat gibi şeyler istiyorsanız aşağıda yoruma yazarak belirtebilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın ve bay bay. Durmadı bu.